Zümer suresi 53. ayeti kerimede Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyurur. Tabi ayeti okumadan önce Hazreti Ali ve Hazreti Abdullah İbni Ömer gibi bu güzide sahabilerin ifadeleriyle Kur'an-ı Kerim'in en ümit verici ayetinin bu ayet olduğunu ifade ediyor. Böyle gönüllere ferahlık veren, insanın ümidini artıran Kur'an-ı Kerim'in en ümit verici ayetinin bu Zümer suresi 53. ayeti kerimesi olduğunu ifade ediyor. Estağfirullah. Kul ya ibadiyellezine esrefu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah innallaha yaghfiru zunube cemi'a innehu huvel gafurur rahim. Kul, ey Habibim de ki, yani şunu da özellikle belirt, altını çiz. Yani zaten bu okuduğumuz ayet-i kerimeler hepsi Rabbimizin kelamı, hepsi önemli. Ama gul başa geldiği zaman de ki dediği zaman demek ki orada biraz daha duracağız. Yani altını çiziyorum diye ifade edilir böyle özellikle vurgulanan bir husus. Ey Habibim de ki ya ibadiyellezine esrefu ala enfusihim. Ey nefislerine zulmetmek suretiyle haddi aşan kullarım. Yani Rabbimiz kimlere hitap ediyor, kimlere bir mesaj veriyor? Kendilerine zulmetmiş, haksızlık yapmış. İşte mesela imansızlık en büyük haksızlıktır. Kişinin kendisine en büyük zulmüdür. Niye? Çünkü imansız olduğu zaman kişi ahireti kaybolup gider. Ebedi bir hayat var ve orada perişan bir vaziyette olur, azapta olur. Allah korusun. İşte kişi kendisine zulmetmesi sadece fiziki olarak değil, inanç bakımından da zulmeder. İşte Rabbimiz buyurur ki, ey kendi nefislerine zulmeden, haddi aşan kullarım, la teqnatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Güven veriyor Rabbimiz. İmansız mısın? Ümidini kesme. Sen geldiğin zaman ben bağışlarım. İnna Allaha yağfiru zunube cemi'a. Muhakkak ki Allahu Teala bütün günahları bağışlar. Güven veriyor. Sen gel, geldiğin zaman ne olur diye endişe etme. Çünkü bazı insanlarda özellikle Mekke'de, Medine'de Peygamber Efendimizle, sahabeyle savaşmış olan bazı müşrikler sonradan Müslüman olmak istedikleri zaman acaba benim Müslümanlığım kabul edilir mi? Beni aralarına kabul edebilirler mi? Bizi bağışlarlar mı diye böyle bir tereddütleri oldu, endişeleri oldu. Mesela onlardan birisi Ebu Cehil'in oğlu İkrime radıyallahu anh.
Mekke fethedildikten sonra o da kaçtı gitti. Çünkü Peygamberimiz de sahabeyle savaş halinde olan bir insan idi. Hanımı geldi, Efendimiz'e geldi, dedi ki, hanımı da Müslümandı. Sahabi Müslüman olmuş idi. Efendimiz'e dedi ki, İkrime hakkında bir eman verir misin? Yani bir güven verir misin? Yani o buraya geldiği zaman ona kimse bir zarar vermesin. Tamam dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra İkrime radıyallahu anh hanımı onu bulmak için ta deniz kenarına, sahile doğru gitti. O da oradan Habeşistan tarafına gidecek. Kaçmak istiyor, korkuyor. Ve hanımı yetişti gemiye binmeden önce onu yakaladı. Anlattı durumu. Ya dedi, sen nereye gidiyorsun dedi ya. Bizim peygamberimiz öyle bir rahmet peygamberi ki bak Mekke bile adeta kansız fethedildi. Ve kan akıtılmaması için özel bir hassasiyetle üzerinde durdu. Ve öyle oldu ki birçok insanı bağışladı. Müslüman olanlar oldu, onları bağışladı, affetti. O onun gönlüne böyle bir rahatlık verdi. O zaman baktı ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin böyle bir intikam almayacağı iyicene kalbine yerleşti. Tamam dedi, kabul etti. O da Müslüman oldu. Sonra Medine'ye geldi. Sonra Efendim tabii Mekke'ye, Medine'ye geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le de karşılaştı. Ve Efendimiz de ona hiçbir zaman sen niye öyle yaptın, niye böyle yaptın demedi. Hatta enteresan bir şey söyleyeyim sizlere. İkrime radıyallahu anh Mekke'nin fethine kadar İslam'la savaşmış. Babası da Bedir'de Ebu Cehil öldürüldü. Ebu Cehil deyince sen daha detaylı anlatmaya gerek yok. Ebu Cehil. Yani İslam'ın baş düşmanlarından. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İkrime'nin yanında babası aleyhine konuşmayın dedi. Ne kadar güzel bir incelik değil mi? Babası İslam'ın baş düşmanı ama İkrime incinmesin diye o Müslüman oldu. Babasının tavırlarını beğenmiyor, yaptığı işi beğenmiyor. Keşke o da Müslüman olsaydı diye o da dua ediyor. Yani böyle bir iç geçirmesi de var. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne olursa olsun o onun oğludur, o da onun babasıdır. Hiç olmazsa onun yanında babası aleyhine konuşmayın ki oğlu incinmesin, kalbine bir şeyler gelmesin diye sakın ha İkrime'nin yanında babası aleyhine konuşmayın dedi. Bu da büyük bir incelik. İşte merhamet dini. İşte iman sahibi olmayan insanlara da bu ayet-i kerimede hiç endişe etmeyin. Kendinize zulmetmiş olsanız bile, haddi aşmış olsanız bile Allah'tan ümit kesmeyin. Allah bütün günahları bağışlıyor elhamdülillah. Yani bu sadece imansız olan insanlar için değil. Müslümandır, çok büyük günahlar işlemiştir, gece günah işlemiştir, gündüz günah işlemiştir, hırsızlık yapmıştır, arsızlık yapmıştır, zina etmiştir, kumar oynamıştır, efendim kul hakkına girmiştir, şu kötülüğü bu kötülüğü yapmıştır, farzları çiğnemiş, haramları işlemiştir. Tamam ben tövbe etmek istiyorum, pişman oldum dediği zaman Allah sen bu kadar kötülük yaptın, sana tövbe kapısını kapatıyorum, senin tövbeni kabul etmiyorum demiyor.
Kabul ediyor Rabbimiz. Gece edersen gece gel. Gündüz tövbe edersen gündüz gel. Efendim kuşluk vakti tövbe edersen kuşluk vakti gel. Ne zaman istersen ellerini kaldır ya Rab ben senin huzuruna geldim. Beni bağışla dersen Allahu Teala meleklere der ki ey meleklerim şu kuluma bakın. Beni Rabbi olarak bildi de bana yakarıyor, yalvarıyor. Ya Rabbi ya Rabbi diyor diye iftiharla bahsediyor. Bağışladım ya kulum diyor. Elhamdülillah. Ama tabii kul haklarına girildiği zaman onları ödeyeceğiz. Allah şirki bir de kul hakkını bağışlamıyor. Şirk büyük bir günahtır. Zaten şirk olduğu zaman kişi dinden, imandan çıkmış olur. Ancak kul hakkını da onu da hakkına girdiğimiz insanların haklarını da tazmin etmemiz lazım. Rabbimiz kul hakkı dışında bütün günahları bağışlıyor. Elhamdülillah.